Herkese merhaba, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle paylaşacağım açılım ruh eşiniz, kaderinizdeki kişi arkadaşlar nerede? Evet. Bunu bulacağız. Ona dair birer kart çektim. Özellikleri neler, onu nasıl tanıyabilirsiniz? Zaman alacağız burada ve charmlarla harfler alacağız. O da arkamda duruyor şu anda. Şöyle bir harita çıkardım. Öncelikle bugün Türkiye haritasında bakacağız. Daha sonra da dünya haritasında bakacağız arkadaşlar bir sonraki videomda. Çünkü ruh eşiniz şu an herhangi bir yerde olabilir. Dünyanın herhangi bir yerinde ve yabancı da olabilir. İlla Türk olacak diye bir şey de yok. Evet, şu anda izleyenler hep değil ama çoğunluk Türk olduğu için izleyicilerim. Bu haritayla çalışmayı tercih ettim diyelim. Bu arada Kişisel Gelişim ve Tarot adlı bir kanalım var arkadaşlar. O kanalın linkini de videonun altına bırakıyorum. Kolektifin daha çok kişisel gelişime yönlenmesini arzu ediyorum. Eğer ilginiz varsa o kanalı da seve seve izleyebilirsiniz. Destek olursanız sevinirim. Burada şimdi run taşlarıyla destelere ayırdım. Bu run taşlarını ben böyle bakmadan çektim arkadaşlar. 3 tane taş geldi. Nedir bunlar? Bakın. Birinci destenin taşı, run taşı. Bunların da anlamları var. Bunları da söyleyeceğim sizlere. Sovulo. Tamam mı arkadaşlar? Birinci deste Sovulo. Görüyorsunuz. İkinci deste şöyle. Bu arada umarım görebiliyorsunuzdur. Şöyle bir daha göstereyim de. İkinci deste şöyle arkadaşlar. Kaunas. İkinci deste Kaunas. Üçüncü deste bu şekilde Jera. Üçüncü deste Jera. Şimdi videoyu durdurup odaklanabilirsiniz demeyeceğim çünkü, ama düşünebilirsiniz diyeceğim. Çünkü şu anda bunları böyle dik bir şekilde gösteremiyorum size. Ama video kapağında koymuş olacağım muhtemelen şu an bunu izlerken siz. Bir daha göstereyim. Sovulo, Kaunas ve Jera. Bu arada tırnaklarımı da göstereyim şöyle. Gözüküyor mu bilmiyorum. Bir dakika. Bakınız papağanlar var. Şöyle. Şurada da var. Evet. Şimdi birinci desteği seçenlerle başlıyoruz. Bunları üstüne koyalım.
Sevgili birinci desteği seçenler. Şimdi Sovulo ne demek? Arkadaşlar Sovulo'nun bize anlamı güneş ve birlik. Siz bu insanla, daha doğrusu siz arkadaşlar bir hedefinizi gerçekleştirdiğinizde, bir hedefinizi bir hedef koymuşsunuzdur ve onu başarmışsınızdır. O zaman bir insanlarla bir araya geldiğinizde bu insanla karşılaşma ihtimaliniz yüksek. Bir kutlama olur, bir başka bir yer olur, başka bir durum olur ama birlik, beraberlik anında bu insanla karşılaşma ihtimaliniz oldukça yüksek. Oldukça güzel gelişmelerin olduğu bir dönem hayatınızda bu insanla karşılaşacaksınız. Şimdi burada bakın ne geldi? Mikael Kralı geldi. Beni izleyen erkek, kadın fark etmez burada. Bakın beni izleyen erkekler için de Mikael Kraliçe, burada kraliçe olarak da alabilirsiniz. Yani kılıçların kralı geldi. Kılıçların kraliçesi olarak da alabilirsiniz. Sonuç olarak prensipli bir insan, mantıklı bir insan, hırslı ve saygın bir insandan bahsediyoruz burada. Sizin ruh eşiniz kaderinizdeki kişiyle alakalı arkadaşlar. Ve burada diyor ki şimdi önemli olan bilgelik ve tarafsızlık. Yani kendisi bilge ve tarafsız bir insan, doğrudan şaşmayan bir insan, dürüstlük ve açık iletişim gerektiren bir durum sırasında siz karşılaşacaksınız. Evet, oldukça güçlü bir insan görüyorum. Kendine güvenen, kendinden emin, iyi görünümlü. Eğer bu insan erkekse, erkek kadın fark etmez, bu insan kumral veya sarışın olabilir. Bu insan erkekse biraz uzun saçları olabilir. Kadınsa da yani omuzlarında saçları biraz. Burada maviyi seviyor. O bariz belli. İletişim çakrası, yani iletişimde iyi bir insan. Ama keskin bir dili olan bir insan. Evet. Peki zamana bakalım. Şöyle iki tane rakam alalım diyecektim. 1 1 geldi. 11'e dikkat edin arkadaşlar sizler için. 11, 1 ve 1 geldi. 111 olur, 11 olur, 11 11 olur. Bunlara dikkat. Şöyle haritayla devam edelim. Sonra da charmlarla harfler de alacağız. Burada dursun. Evet, haritamız burada. Benim böyle anahtarlarım var arkadaşlar. Bunlar çocukluğumda biriktirdiğim anahtarlardan bazıları. Şöyle. Şimdi bu insan arkadaşlar Çanakkale'de yaşıyor olabilir veya Çanakkale'li olabilir. Balıkesir'de yaşıyor olabilir veya Balıkesirli olabilir.
Hayatının bir bölümünde bir Karadeniz'de bir yerde yaşamış olabilir. Hatay'da olabilir. Hatay'da yaşıyor olabilir. Osmaniye, Gaziantep ve Kahramanmaraş'ta bir ihtimal. Bakın Osmaniye, Kahramanmaraş ve Gaziantep bir ihtimal. Ve Hatay. Bu şekilde geldi. İlla böyle olmak zorunda değil arkadaşlar. Uyanı alın, uymayanı almayın. Bunlar sadece bir ihtimal. Ve bakalım burada eğlence, farklılık yaratmak, biraz daha kendimize motivasyon bizim için önemli. Şimdi charmlarla bakacağım. Şöyle charmlarım var. Evet. İçmeyi seven bir insan bazılarınız için, onu söyleyeyim. İçmeyi seviyor, kutlama yapmayı seviyor. Bir kutlamada karşılaşabilirsiniz demiştim. Sağlıklı beslenen bir insan, spor yapan bir insan. Belki siz de spor yapmayı seviyorsunuz. Burada karşılaşacaksınız. Aynı zamanda keyfine düşkün. Bu insanın etrafında toksik biri var. Veya bu insanla tanışacağınız dönemde sizin geçmişten birisi karşınıza çıkabilir. Buna dikkat. Burada birinin bir kız bebeği olabilir. Bebek diyorum ama evet bebek, çocuk değil bu. Çocuktansa bebek, küçük kız çocuğu da olabilir bir ihtimal. Ya birinin bebeğini ziyarete gittiğinizde de bir ihtimal tanışacak olabilirsiniz. Ama sizin veya onun başkasından bir bebeği de olabilir. Bu da bir ihtimal. Burada güzel enerjiler var arkadaşlar. Bir nişanda da bakın birlik demiştim ya size hani. Birinin bir nişanında da atıyorum arkadaşınızın, kuzeninizin, kardeşinizin nişanında o kişi de gelebilir. O kişiyle tanışacak olabilirsiniz orada. Diğer tarafın hani akrabası ya da bir arkadaşıdır. Davet edilmiştir. Size böyle bir selam yapacak. Bir merhaba. Bir umutlanacak arkadaşlar. Aşkla ilgili öncelikle bir karmanız ya da bir çözümlemeniz gereken bir durum var. Ya sizin ya da onun. İşte bunu çözümledikten sonra bir başlangıç güzel yapabilirsiniz. Bir tuzak var. Bu geçmişten birinin yapacağı bir tuzak. Buna dikkat edin. Düşmeyin. Oldukça güzel yıldız gibi parlayacaksınız onun gözünde ve şifalı güzel bir böyle nasıl diyeyim ikinize de çok iyi gelecek bir ilişki olacak. Evet.
Burada harfleri söylüyorum şimdi. O ya da Ö harfi, C ya da Ç harfi, X geldi. Bir ihtimal olabilir adında yabancıysa ama değilse de şu, yani sizin veya onun ex partner hayatında geçmişten şöyle çıka gelebilir. Ona dikkat. Tuzak. I ya da İ harfi, Hakkari'nin H'si, Hatay'ın H'si olabilir. Hatta Hatay dedik ama kodluyorum şu anda yani. Q harfi geldi. Pırasa'nın P'si geldi. Jale'nin J'si geldi. Paris'in P'si geldi. Tunceli'nin T'si geldi. Kahramanmaraş'ın K'si geldi diyelim. Bu şekilde çıktı. Yani harfler iki tane P harfi, C ya da Ç, O ya da Ö, K, J, I, I, H, Q, I, I iki tane geldi mi? Şu ne? Evet. T, pardon T. Evet, bu şekilde. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir izlerken. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bakalım video devam ediyor mu? Bu arada kontrol edeyim. Evet. Şimdi bunları bir kenara alıyorum. Şöyle. Bunları böyle kenara alalım ki diğerlerine yer açılsın. Şimdi arkadaşlar ikinci deste Kaunaz'ı seçenler. Yaratıcılık sizin için oldukça önemli. Mesela resim çiziyorsunuzdur, vazgeçmeyin. Yaratıcılığınız her neyse. Yemek yapıyorsunuzdur, vazgeçmeyin. Piyano çalıyorsunuzdur. Yani herhangi bir müzik aleti olabilir. Başka bir şey olabilir. Yani şu anda sınırlandırıyorum ama sizin yaratıcılığınız neye varsa. Video editliyorsunuzdur, çok güzel. Ya da başka bir şey. Fotoğrafçısınızdır, fotoğraf çekiyorsunuzdur, fotoğrafçı olmak istiyorsunuzdur. Peşinden gidin arkadaşlar. Çünkü o yolda o insanla karşılaşacaksınız. Bakalım Rafael üçlüsü geldi. Görüyor musunuz? Bu kupa üçlüsü demek. Kutlamaya değer bir olay yaşadığınız zaman siz bu insanla karşılaşacaksınız, tanışacaksınız. Bir arkadaş topluluğunda, yani arkadaş ortamınız ortak olabilir. İlişkiler veya çocuklarla ilgili mutlu haberler diyor. Bu da bir ihtimal. Şimdi yani o haberleri alacağınız zaman. Zamana bakalım. 6 ve 5 geldi. 6 ve 5 sizin için önemli arkadaşlar. 6'lı 5'li zamanlar, yerler, bunlar önemli sizin için. Şimdi haritaya bakalım. Sonra da charmlara geçelim.
Böyle bir haritamız var. Görüyorsunuz. Türkiye haritası şu anda. Böyle benim anahtarlarım var. Şimdi bunları bakalım. Arkadaşlar, Manisa, Uşak, bir ihtimalde Kütahya'da bulunmuş olabilir. Ama Manisalı veya Uşak olabilir. Şimdi bu öyle bir yer attı ki ama yönünü Eskişehir olabilir. Eskişehir'de yaşıyor olabilir veya Eskişehirli olabilir. Kayseri, Bingöl ve Muş. Bu da bir ihtimal arkadaşlar. Bir ihtimal göçmen olabilir. Bu da bir ihtimal. Evet. Ve şu an İzmir'de bir yazlıkta olabilir. Bu da bir ihtimal bazılarınız için. Şimdi charmlarla bakacağım. Şöyle ki kutlama yapmayı seviyor veya bir kutlama yapacağınız bir zamanda denk geleceksiniz. Bir evde, bir ev ortamında denk geleceksiniz birbirinize. Diyelim ki arkadaşınız evine davet etti sizi, işte orada onu da davet etmiş olacak gibi. Oyun oynamayı çok seviyor. Bu bilgisayar oyunları olabilir. Ya da bu işte Xbox, PlayStation. Bolluk bereketi olan biri arkadaşlar. Kendi işini yapıyor olma olasılığı yüksek veya işinde gayet iyi diyelim. Bir çıktı sizin için. Bir rakamı önemli. Bu ne? Çez. Çekya'dan, Çekya ile bir bağlantısı olabilir. Ve evet, bu insan oldukça bolluk bereketi olan bir insan diyelim. Yazlık bir yerde tanışma olasılığınız yüksek. T harfi geldi. O ya da Ö geldi. R harfi geldi. Rize'nin R'si, Adana'nın A'sı, Lüleburgaz'ın L'si. U ya da Ü harfi geldi. Y, Yozgat'ın Y'si geldi. Şimdi harfler şeylerle söylüyorum ama karıştırmayın. Hani burada söylediğim şehirler bunlar sadece baş harfi kodlamak için söylediğim. T harfi geldi yine. A harfi geldi yine. L harfi geldi yine. O ya da Ö yine geldi. Çifter çifter geldi. G harfi geldi. Z harfi geldi.
Atlas, nedense Atlas ismi çok birden geldi bana şu anda. Bir ihtimal bazılarınızın Atlas olabilir adı. Arkadaşlar kötü bir enerji var. Bu kötü enerji onunla bağlantılı değil. Sizin nasıl desem, bu dönem, bu insanla tanışacağınız dönem birisi istemeyecek. Yani izliyor sizi. Dikkat edin, izleniyorsunuz. Ama şanslısınız. Kimse bir şey yapamayacak yani. Engelleyemeyecek. Ama var, birileri var, sizi sevmiyor. Belki de o arkadaş ortamında tanıştığınız o gün işte birilerine dikkat edin arkadaşlar. Sizi izleyecek. Evet, açılım bu şekildeydi. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. 2 numara. Şimdi bakalım son destemiz Jera. Arkadaşlar şu Jera artık sizin bir şeye emek vermişsiniz ve sonucunu alacaksınız. O dönemde işte bu insanla da karşılaşacaksınız. Ariel altılısı geldi. Tılsım altılısı demektir. Maddi ihtiyaçların sihirli ve beklenmedik bir şekilde karşılanması. İşte belki de bu zaman sizin artık hani bir çabalamışsınız, emek vermişsiniz ve sonucunu, meyvelerini o olayın alacağınız zaman birinden bir iyilik göreceksiniz arkadaşlar. Belki de o kişiden minnettar bir kalple vermek veya almak. Ve zamana bakalım. 5 ve 4 geldi. Bakın 5'li 4'lü zamanlar sizin için önemli. Şimdi haritaya bakacağız. Arkadaşlar iki kere ısrarla Afyon attı. Afyon, bir ihtimal Denizli, Sakarya olabilir. Bir ihtimal Konya olabilir. Ama Afyon çok net bir şekilde geldi. Sakarya çok net bir şekilde geldi. Elazığ çok net geldi. Bingöl çok net geldi. Evet. Elazığ, Bingöl çok net geldi. Bunları şimdi kenara alalım. Ve charmlara geçelim.
Evet, bu insan gerçekten sizin ruh eşiniz, bazılarınızın. Arkadaşlar böyle çok çalışan, işkolik birisi olabilir. Şaşırmayın karşılaştığınızda, tanıdığınızda. Etrafınızda sizin veya onun bir tuzak kurmaya çalışan böyle toksik bir kadın var. Buna dikkat edin arkadaşlar. Geçmişten sevgili de olabilir bu veya canınızı sıkmaya çalışan biri olabilir. Siz burada tatlı tatlı artık bu ilişkideki kadın kimse burada güzel güzel böyle yani çok beğeniliyorsunuz partneriniz tarafından, öyle söyleyeyim size. Tensel uyum oldukça güçlü olacak aranızda. Romantik zamanlar geçireceksiniz. Şanslısınız, şanslı bir ilişki olacak. Yıldızınız parlayacak. Zafer kazanmış gibi hissedeceksiniz ama bir karmik dedim ya, karma var. Burada bir karmik durum var. İşte bu kadınla alakalı. Buna dikkat. Bunun çözümlenmesi lazım. Üçüncü gözünüzün açılması lazım. Olayları biraz daha fark etmeniz lazım. Kadersel arkadaşlar tamamen yaşadıklarınız. Ani olacak. Yıldırım nikahı olabilir, yıldırım aşkı olabilir. Böyle bir birden hiç beklemediğiniz bir anda, vakitte bu insan. Bakın zaten burada da diyor ya, maddi ihtiyaçların sihirli ve beklenmedik bir şekilde karşılanması, yani hiç beklemediğiniz bir anda olacak bu olaylar. Harflere geçelim. Harfler I ya da I, F, D, B, I ya da I yine geldi. M harfi, S ya da Ş, Q harfi, D harfi yine geldi. V harfi yine, V harfi geldi. V harfi yine gelmedi. V. O ya da Ö geldi. I ya da I geldi. Q geldi. H geldi. J geldi. Evet. Bu şekilde. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir izlerken. Açılım bu şekildeydi. Beni desteklemek için videomu beğenebilirsiniz. Kanalıma abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.